Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle en çok merak edilen konulardan biri olan ideal bir video uzunluğu ne olmalı? Bunu konuşuyor olacağız. Tabii ki birçok etmene göre karar vermek gerekiyor ama işte bu etmenler neler? Neye göre biz kendi videolarımızın ideal uzunluğunu belirlemeliyiz? Eğer ki bu sorunun cevabını siz de merak ediyorsanız hadi şimdi başlayalım. Tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Evet, bugün ideal bir YouTube videosu uzunluğu ne kadar olmalı, daha doğrusu bizim için ne kadar olmalı, bunu konuşacağımızdan bahsetmiştim. İki ana etmene dayanıyor aslında kendi video uzunluğumuzu belirlerken bu iki ana etmeni gözden kaçırmamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bizim kanal konumuz, daha doğrusu ne tür içerikler, ne konuda ne tarz içerikler ürettiğimizle alakalı. Peki sunduğumuz içeriğin konusuna, kanalımızın konusuna göre nasıl değişiklik gösterebilir bu ideal video uzunluğu? Şöyle değerlendirelim. Ee, örneğin eğer ki belirli bir soruya, belirli bir sonu, soruna yanıt veren videolar üretiyorsak, işte örnek veriyorum bilgisayarımı nasıl restart ederim, işte bu dolma kaleminin içini nasıl doldururum, ee, işte bir televizyondaki işte X spesifik bir sorun nasıl çözülür gibi böyle spesifik sorunlara, sorulara eğer ki yanıt veriyorsak e, izleyicileriniz, kişiler bu soruları arattıkları zaman hızlı bir şekilde de yanıtlarına ulaşmak isteyeceklerdir. Böyle bir video arattığınızda siz işte bir sorun yaşarken o sorunu çözmek için çözüm ararken e, uzun uzun sohbetler, uzayan videolar izlemek istemeyeceksinizdir. O yüzden bu tarz videolar, bu tarz içerikler sunduğumuzda, belirli bir amaca yönelik, belirli bir soruna yönelik videolar sunduğumuzda e, ne kadar kısa tutarsak, ne kadar sorunun yanıtına yönelik tutarsak videolarımızı o kadar faydalı olacaktır. Benzer bir şey uzun videolara geldiğimizde de örneğin eğitim videoları, kapsamlı eğitim videoları sunuyor olabilirsiniz, anlatıyor olabilirsiniz. Bir programın nasıl kullanıldığını A'dan Z'ye tek bir videoda anlatıyor olabilirsiniz. Veya yine çok izlenen oyun videoları çekiyor olabilirsiniz. Tabii bir oyun videosu işte bir dakika olmalı, üç dakika olmalı gibi bir kısıt getirmek çok da anlamlı değil. Bazen yarım saat süren belki oyun videoları da gayet ilgiyle baştan sona kadar izlenebiliyor. Dolayısıyla bu tarz içerikler sunduğunuzda da yine o zaman da ona göre tabii ki kapsamlı içerikler oluşturuyor olmalısınız. İkinci dikkat etmemiz gereken konu da YouTube kanalımızda hangi aşamada olduğumuzla alakalı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü özellikle kanalımızı ilk oluşturduğumuz zamanlarda, kan- kanalın henüz başlangıcındaysak, izleyicilerimizi, abonelerimizi arttırmak, onları kanalımıza çekmek istiyorsak yine ne kadar konu spesifik, onlara sunduğumuz, sunmayı vaat ettiğimiz faydaya yönelik içerikler sunarsak o kadar anlamlı olacaktır. Kanal o kadar hızlı bir şekilde büyüyecektir. Ama kanal belirli bir büyüklüğe geldikten sonra, belirli bir izleyici kitlesi oluştuktan sonra e, içerisinde sunduğunuz konuya göre biraz daha sohbetler, anlatımlar, paylaşımlar girebiliyor. Bu o zaman artık o kadar da aslında rahatsız edici ya da izleyicilerinizin o videodan kopup, kopup gitmesine sebep olucu etmenler olmuyorlar. Çünkü onlar da sizinle çok daha fazla bağ kurmuş oluyorlar. O yüzden kanalın hangi aşamasında olduğunuzda o videonun içerisine e, koyabileceğiniz, sokabileceğiniz etmenler anlamında değişiklik gösterebiliyor. Evet, bu iki etmenle birlikte ne dedik? Aslında sonuç şuna geliyor. Videonun uzunluğu ne kadar olmalıysa o kadar uzun olmalı. Peki ne kadar uzun olmalı? Yine bunu yaparken neye dikkat etmeliyiz? Onunla ilgili birkaç ipucu paylaşmak istiyorum. Bu ipuçlarından ilki, aslında videolar ne kadar uzun olursa o kadar iyi ve sağlıklı. Evet, YouTube'un algoritmasında e, bu bu şekilde ama uzun olması demek aynı şekilde izleyicilerimizi de o videoya bağlı tutuyor olmamız gerektiği anlamına geliyor. Yani ben bir videoluk, bir dakikalıkta bir video sunsam, on bir dakikalıkta bir video sunsam o videonun baştan sona izlenmesi benim en büyük hedefim. Dolayısıyla e, aslında izleyicilerimize sunacağımız videonun içeriğin dakikasından çok e, kalitesi önemli. Dolayısıyla kaliteden ödün vermeden eğer ki biz daha uzun videolar oluşturabiliyorsak o zaman evet, bunu oluşturmak için çabalayalım. Ama eğer ki kaliteden ödün vermeye başlıyorsak o video uzuyor diye, hayır, o zaman uzatmanın hiçbir anlamı yok, hiç gereği yok. bir dakika ise bir dakika, üç dakika ise üç dakika, beş dakika ise beş dakika, neyse o videonun olması gereken uzunluğu kalitesinden ödün vermeden o şekilde videolarımızı oluşturmamız gerekiyor. Bir diğer ipucu, yine videoların izlenme oranını, izlenme süresi bizim için önem arz ettiğinden dolayı şöyle bir şey yapabiliriz. Videoların sonuna ilgi çekici bir alan, bir bilgi, bir veri, her bir videonun sonuna artık o videoyu sonuna kadar izleyenlere fayda sağlayacak ek bir bilgi ekleyebiliriz. Bu tarz şeylerle aslında izleyicileri videoda tutmayı deneyebiliriz. Onları bu şekilde yönlendirebiliriz. Bu da önemli kritik ipuçlarından bir tanesi. Bir diğer ipucu da denemekten çekinmeyin. Yani bir dakikalık video oluşturmaktan da çekinmeyin. Yarım saatlik bir video oluşturmaktan da çekinmeyin. Sadece biraz önce bahsettiğim etmenlere dikkat ederek. Sonrasında zaten tüm bunları yaparken gözden kaçırmamamız ve sürekli takip etmemiz gereken alan YouTube Studio. YouTube Studio'ya girdiğimiz zaman hem genel anlamda e, videolarımızın istatistiklerini hem de video bazlı olarak yine istatistikleri görebiliyoruz. Burada etkileşim alanında, özellikle analitik kısmında etkileşim alanında videolarda insanlar ne kadar süre kalıyorlar, ne kadarını izliyorlar, bunları görüyoruz. Bu oranları sürekli arttırmak bizim zaten buradaki ana hedefimiz olmalı. Videolarımızın uzunluğunu belirlerken de önceki videolarımızın bu YouTube Stüdyo'daki verilerine, analitiklerine mutlaka dönüp dönüp bakıyor olmalıyız. Hangi alanlar ilgi çekiyor, hangi alanlar çekmemiş, ona göre biraz da aslında deneye, yan, deneme yanılma yoluyla video uzunluklarımıza karar veriyor olmalıyız. Videoyu kapatmadan önce de En çok karşılaşılan yanılgılardan birine aslında yanıt vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki özellikle YouTube üzerinden para kazanmaya başlamak için belirli bir saat, yani dört bin saat izlenme süresi tamamlanması gerekiyor. Bu yüzden de yine özellikle YouTube kanalını ilk açanlar şöyle bir yanılgıya düşebiliyorlar. Ben YouTube videolarımı ne kadar uzun tutarsam bu dört bin saat izlenme süresine o kadar çabuk erişebilirim. Hayır, bu doğru değil. Yine bu videonun içerisinde bahsettiğim tüm etmenler, YouTube videolarınızın evet ne kadar uzun tutabilirsek tutalım dedik ama ne dedik? Kalitesinden ödün vermemeliyiz. İzleyicilerimize sunduğumuz içerikten ödün vermemeliyiz dedik. Dolayısıyla sadece videolar uzun olsun diye bir takım içerikler oluşturmuyor olmalıyız. Gerçekten konumuz neyse, içeriğimiz neyse, odaklanmak istediğimiz alan neyse ona odaklanıp ona göre de yine verimli, kaliteli içeriklerimizi izleyicilerimize paylaşıyor olmalıyız. Böyle de bir yanılgıya düşmeyelim. Demek değil ki her video bir saat olduğunda hemen hop işte birkaç ay içerisinde dört bin saat izlenmeye ulaşacağım. Bu o demek değil. Birer dakikalık, üçer dakikalık, beşer dakikalık videolarda da belirli sıklıklarla video paylaştıkça oldukça rahat bir şekilde kanalınızı büyütüyor ve iz- istediğiniz, beklediğiniz izlenme saatine de ulaşabiliyor olursunuz. Bunu da gözden kaçırmayın. Eğer ki genel anlamda bu videoyu verimli, faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklamayı ve de sonraki videolarda yine birlikte olmak için, benzer konular, benzer ipuçları öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.